Ben bilekleri kırmayaydım senle planım neydi biliyor musun?
Kurduk, oradan yapalım. Neydi?
üçe üç basket maçı. LÜE T V.
Çok kötü ayıklarız. Yo, halı saha organizasyonunuz var ya.
Evet.
LÜE T V olarak bir takım çıkartıyorum. Çıkartıyorsun takımını, maç yapıyoruz. Ve çekimli.
Tamam.
Tamam mı?
Sen hoca mısın?
Hoca mı?
Sa- A-
Hoca. Ben. Bak sen oynayalım sahanın içinde.
sahadayım diyorsun.
Kaleci misin?
Para her şey değildir ama.
<laughs> Bak oğlum, abin iyi golcüdür yani.
Yok. Ne diyorsun ya?
Bak bilen bilir. Vallahi bilir. Yani bak Okan Buruk da bilir, Sergen Yalçın da bilir. Hepsi bilir yani iyi golcü olduğumuzu. Papen Mustafa bilir.
Ben de yayından önce
İlyas Kahraman bilir bak Galatasaraylı. Ondan sonra Oktay Derelioğlu bilir.
yayından önce ben de birkaç yayından önce yayından önce ben de birkaç gol duydum ama
Bilir, biz onlarla beraber o goller dün gecenin golü. Onları karıştırma, sana ne? Bak onlar
hayır ben hayır go- golcü deyince aklıma geldi. Yani arkada da öyle bir de, mavra var.
hocam bak. Bak.
Hani Levent abi golcüdür gibi mavra var.